Tamamen toparlanmış.
Evet.
Bitmiş bir vaziyette kopmuyor.
Evet.
Bu saç koptu gitti, sorun değil, birbirinden çıkar. Hepimizin es geçtiği bu yapılan işlerin saç tiplere verdiği tahribat. Saçı da kızıl pigmenti çok sert, koyu olduğu için açıldı. Görüyorum kopmuş. Hep kopan saçlar görüyorsun. Daha da kopacak yani bunun sonu yok. Açık dermesi yapabilir.
Çok alerji yapıyor. Aşırı bir şekilde boyatırken falan nefes alamıyorum, kaşınıyorum, de boyuyor.
Ölürsün.
Evet doğru.
Astıma çevirir, nefes alamaz duruma gelirsin.
Doğal böyle güzel saçlar görünce çok özeniyorum. Ben dört aydır kendimi hazırlamaya çalışıyorum.
Hazır olman lazım.
Bayağı zor karar verdim. O yüzden size geldim.
Basic geçiş yapalım. Birkaç tane açık dursun ki biraz kandırayım seni.
Tamam olur. Ben şeyden korkuyorum. Şimdi boyarız. Hepsi akar. Bazı yerler bana dedi ki beş altı defa boyamamız gerekiyor.
Önce bunu kapatacağım. Ondan sonra da transparan boyayla ben onu kitlemeye çalışacağım. Attıkça da kötü durmayacak. Şimdi yapacağım her işlem hiçbir bu kadar zarar vermeyecek. Çünkü bu yaptığım boyalar zaten laboratuvarın belli. İsim vermiyorum. Gidin bakın orada. En üst segmentte ise onun en iyisini yapıyorum. Saç ömrüm zaman artacak. Bunu zamanla toparlayacağız. O kadar da çok çabuk atmaz. Attıkça da güzel atması lazım.
Tamam.
Doğal güzelliği meydana çıkacak. Evet, hazırlayın arkadaşlar.
Şöyle kapatsın tabii.
Videonuz önüme çıktı. Bir tane hanımefendi vardı. Yazdım memnun kaldınız mı, nasıl geçti? O da çok övdü sizi. Çok güvendim yani. Tabii tabii yapabilir saçımı. O şekilde geldim.
Çok zor bir saç. Saç yapısını kaybetmiş. Boyayı kolay kolay kabul etmeyecek. Ben sınıfı geç.
Siz yaparsınız.
Sınıfı geçerim inşallah.
<laughs> Yok ben güveniyorum güzel.
Şurada bir kısa var. Ona dengeye sağlayacağım.
Tamam.
Ağlamıyorsun ya.
Ağlamıyorum. Eve gidince de ağlamayacağım. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Saçları toparlandı ya.
Evet, ellerinize sağlık. Sağlıklı duruyor bu arada.
Evet. Uygulama var mı?
Var beş yüz oldu.
Kaç puan kazanmıyor diyorlar. Bak canlı şahit kaç puan kazandın?
Bir dakika gösteriyorum.
Bak iki bin dokuz yüz yirmi beş.
Helal olsun vallahi sağlık. Helal olsun.
Vermiyor diyorlar ya işte duyuyor. O zaman on binde şimdi iki yüz bin kişi geçti. Gerçekten dağıtıyoruz yani. Daha ne yapayım ya? Veriyor muyum şey?
Veriyor. Tabii ki.
Helal hoş olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Sabit abi.
Sağ olun.
Rengi beğendin mi Fatih?
Çok kötü.
Başarabildin mi bu sefer?
Hayır. Bu sefer fönünü başaramadım.
Ellerinize sağlık, çok güzel oldu.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Rüzgar şimdi bütün şey çıkartacak meydana. Kopanlar fırlamaya başladı.
Sabit abi. <laughs> Size sağlık. Çok güzel ilgilendiniz benimle. Emre de çok güzel ilgilendi benimle.
Hemen hemen bulaşıyor. Bir yok olacak sarışın da burada var.
Onu manipüle etmeye çalışıyoruz şu an.
Onu da döndüreceğiz, alacağım yanıma.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim Sabit abi.